Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Chivasbet ismi internet sitesinin tanıtımını yapacağız. Öncelikli olarak hakkımızda bir bakalım. Aynı zamanda Skype ve telefon, WhatsApp desteği bulunmaktadır. Bununla birlikte lisans numaraları bulunmaktadır. Aynı zamanda da son derece kurumsaldır. Bunun haricinde size aktaracaklarım bu kadar. Videomuzun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Açıklamadaki link forumda detaylı bilgiler yer almaktadır. Zaten Gürcistan markalı bir sitedir Chivasbet. Genel anlamda size aktaracak.